Venco A Ş. Tesisat sektöründe havalandırma ekipmanları, aksesuarları ve cihazlarının üretimiyle hizmet veren Venco A Ş iki bin yılında kurulmuştur. İzmir Kemalpaşa Organize Sanayi Bölgesi'nde yer alan fabrika üç bin metrekare kapalı alanda üretim yapmaktadır. Havalandırma kanallarının yanı sıra havalandırma ekipmanları, yuvarlak ve dikdörtgen kesitli susturucu ve damperler, plenum box, izoleli izolesiz çatı fanı kaidesi, jet kap, filtre kutusu ve kaseti, yaylı veya ağırlıklı tip geri dönüşsüz damper imalatları otomatik makinalarda gerçekleştirilmektedir. Havalandırma kanallarının yanı sıra havalandırma ekipmanları, yuvarlak ve dikdörtgen kesitli susturucu ve damperler, plenum box, izoleli ve izolesiz çatı fanı kaidesi, jet kap, filtre kutusu ve kaseti, yaylı veya ağırlıklı tip geri dönüşsüz damper imalatları otomatik makinalarda gerçekleştirilmektedir. Venco iki bin dört yılından itibaren havalandırma cihazlarının üretimine hız vermiştir. Isı geri kazanım havalandırma üniteleri, kanal tipi yuvarlak ve dikdörtgen elektrikli ısıtıcılar, kanal tipi ısıtma ve soğutma bataryaları ve taze hava üniteleri gibi birçok ürünün imalatı yapılmakta ve yeni ürünlerin tasarımları gerçekleştirilmektedir.